Sen bir aziz misin? Nasıl Hristiyan olunur? İblislerin doktrinleri var ve birçok samimi kurban başka bir müjdeyi ve başka bir İsa'yı sunuyor. 2 Korintliler 11, 3, 4. Yehova'nın Şahitlerinin İsa'yı nasıl yanlış bir şekilde başmelek Mikail olarak sunması, ikincisine bir örnektir. Mormonizm'de üyeler yanlış bir şekilde son günlerin İsa Mesih Kilisesi azizleri olduklarını iddia ederken, Katoliklikte, papalık ansiklopedilerine ve Meryem Ana'ya dayanan hayali tanrılaştırılmış Meryem ile kurtuluş için gereklidir. Bu yanlış iddia, 1,3 milyar insanı çeşitli putperest öğretilere yöneltti ve bu öğretiler Katolik azizleri aracılığıyla bile geldi. Katolik olmayan çevrelerde bile bir Hristiyanın kurtarıcı lütfu ve kutsal imajı yanlış temsil edildi ve hayali Hristiyan zina yapanlara, Hristiyan sarhoşlara, Hristiyan sigara içenlere, Hristiyan uyuşturucu bağımlılarına, Hristiyan sübyancılara, Hristiyan hırsızlara ve dolandırıcılara izin veren güçsüz bir tanrısallık biçimine dönüştürüldü. Hristiyan yalancılar, Hristiyan suçlular vs günümüz kilisesindeki aldatma, Tanrı'nın hakikatine karşı çıkan sapkın öğretmenleri Hristiyan birliği şemsiyesi altında Hristiyan kardeşler olarak kucaklama noktasına kadar taşmakta ve fışkırmaktadır. Sahte öğretmenler olan İzebel'e müsamaha göstermek intiharlara, zinaya, boşanma ve yeniden evlenme yoluyla ailelerin yıkılmasına ve ayrıca suç faaliyetlerine yol açtı. Yerel cemaatlerin ve evlerin çoğu, ruhen yanlış bilgilendirilmiş ve vasıfsız kişiler tarafından yönetiliyor. Çünkü onlar zengin, iş adamları, siyasi figürler veya doğal aile oldukları için oraya yerleştirilmişler. Bu tür kutsal metin çarpıtmalar, yanlış öğretiler, sapkınlıklar ve korkunç örnekler yüzünden kalabalıklar sonsuz ateşte yok olmaya devam ediyor. Şeytanın büyük planı ilahiyat okullarını etkiledi ve kitap yayıncıları da Hristiyan inançları olarak ruhsal öldürücü zehir yayıyorlar. Azizler uyanık ve kontrollü olmalı, 1 Pet. 5, 8 ve kendimizi putlardan uzak tutmalıdır, 1 Yuhanna 5:21. Bu nedenle Hristiyan yaşamı, dua, Tanrı'ya inanç, kutsal yaşama ve Tanrı'nın tüm zırhıyla yürümeyi içeren ruhsal bir savaştır. Bunların hepsi gerekli. Kurtulmak için sonuna kadar dayanmalıyız, ancak çok sayıda kişinin semeresiz kalmasına ve günahlar tarafından ezilerek düşmesine neden olan farklı şeyler olacak. Biz İsa'yı reddedersek, o da bizi reddeder, MT 10:33. Tevbe et ve huzur hayatı yaşa, yoksa sen de helik olursun. Köpek gibi kusmuğuna dönme. Günahlarına, sevgililerine, bağımlılıklarınıza, suçlarına. Kutsal bir adam olmak için kusmuğundan kalk. Artık köpek değil.